Vladivostok Düşlerken. Deneysel Rus Romanı. Bu romanda adı geçen kişi ve kurumların gerçek hayatla ilgisi yoktur. Tamamen hayal ürünüdür. Bölüm seksen altı. Kış güzden önce gelebilir. Yazan Tayfun Topraktepe. Okuyan Devrim Açıkalın. Can sıkıntısıyla odanın penceresinden bakan Dayfemiç, Tekfur Dağı hiç böyle bir sıcak görmemişti, diye kendi kendine söylendi. Hemen arkasındaki masada duran buzlu bira hararetini almaya yetmiyordu. Odada sinir bozucu bir vızıltıyla dolaşan birkaç kara sinek bardağının kenarına konmuş enfes biranın keyfine varıyorlardı. Dayfemiç koltuğundan kalkıp pencereden dışarı bakmayı bile son birkaç günün önemli faaliyetlerinden biri saydı. Zira haftalardır kimseyle görüşmüyor, evden dışarı çıkmıyor, birkaçı dışında hiçbir mektuba ya da pusulaya cevap vermiyordu. General dedesinden kalan Tekfur Dağı'ndaki bu mütevazı yazlık onun için tam bir saklanma yeri olmuştu. Köyün biraz dışında kalan, etrafı yüksek çam ve kayın ağaçlarıyla çevrili bu ev, geçmişinde oldukça görkemli davetlere ev sahipliği yapmıştı. Şehrin ileri gelenlerinin yanında Konstantinograd'dan çok sayıda misafiri ağırlamış, en önemlisi de dostu Vasilyeviç'in o doymaz iştahını bile köreltecek muhteşem sofralar kurulmuştu. Dayfemiç yorulduğunu hissederek tekrar koltuğuna gömüldü ve amaçsızca gözlerini odanın içinde gezdirdi. Ev bakım istiyordu. Duvar kağıtları yer yer kabarmış, döşemeler kimi yerlerinden çökmüştü. Hatırladığı kadarıyla evin dış duvarları da tamirat ve boya istiyordu. Birine başlandığında peş peşe onlarca başka iş çıkacağını fark edince bu tamir fikrini zihninden kovdu. Çok sevdiği iki dostu Vasilyeviç ve Cemalov'dan neredeyse bir yıldır haber alamıyordu. Vasilyeviç'in en son Prusya'da tutuklandığını duymuştu. Belki de hayatta bile olmayabilirdi. Birden bu düşüncesinden utandı ve dostunun ne kadar güçlü, direngen ve inatçı olduğunu hatırladı. Vasilyeviç her zaman bir şekilde hayatta kalmayı başarmıştır, dedi kendine. Asıl ilginç olanı Cemalov'un sessiz sedasız ortadan kaybolmasıydı. Defalarca yazmış ancak tüm mektuplar cevapsız kalmıştı. Evin uşağı Ertonov'a çaresizlikle yazdığı mektuba aldığı yanıt durumu gittikçe içinden çıkılmaz ve gizemli bir hale getiriyordu. Ertonov'un yazdığına göre efendisi Cemalov aylardır uğramamış, not bırakmamış, herhangi bir yerden bir mektup göndermemişti. Efendisinin böyle sessiz sedasız ortadan kaybolması onu da telaşa düşürmüş ve malikanenin yönetimini üstlenmek zorunda kalmıştı. Tahmin edileceği üzere mektubu bununla ilgili bir sürü şikayet ve yakınmayla doluydu.
Dayfimiç yaşlandığını hissediyordu epeydir. Bu fiziki bir yaşlılık değildi kuşkusuz. Daha çok ruhi ya da akli bir yaşlanmaydı. Onu hayata bağlayan en sevdiği iki dostu artık ortada yoktu. Şehirdeki yeni yetme züppelerle görüşmeyi de kendine zul sayıyordu. İnsan yaşlandığı için yalnız kalmıyor, yalnız kaldığı için yaşlanıyor, dedi kendi kendine. Bu fikir hoşuna gitti. Birasından büyük bir yudum almak üzere eğildi. Kaçışan sineklerin bıraktığı minik lekeleri aldırmaksızın büyük bir iştahla içti. Yeni bir sigara yakmaya niyetlendi ama bir önceki gece çok içtiğini yanan ciğerleri ona bir kez daha hatırlattı. Başını koltuğun arkalığına dayadı ve gözlerini yavaşça kapadı. Uşağının içeri girmesiyle birden gözlerini açtı. Duvardaki saate baktığında çeyrek saat kadar uyuduğunu fark etti ve gördüğü rüyanın etkisiyle boş boş etrafa bakındı. Uşağı bira isteyip istemediğini sordu. Dayfimiç kahve, krema ve bilini getirmesini emretti. Havlu ve su getirmesini de ekledi. Elleriyle yüzünü kapatarak bir süre sessizce düşündü ve rüyasındaki ayrıntıları hatırlamaya çalıştı. Bir trenin yemekli vagonunda dört kişilik bir masadaydılar. Dayfimiç, Vasilyeviç, Marinka ve Ivat Semyonovna. Kadınlar havyar ve şampanya eşliğinde zaman zaman kahkahalarla kesilse de hararetli bir şeyler konuşuyorlardı. Birini çekiştirdikleri açıkça belli oluyordu. Dostu Vasilyeviç sert kahve eşliğinde tabaktaki pötibörleri iştahla tıkınıyordu. Dayfimiç'e dönüp, "Dostum bilir misiniz? Bu pötibörleri en iyi nerede yaparlar? Durun ben söyleyeyim. Prusya'da. Hatta onlar buna Leibniz Keks der. Bakınız ünlü düşünür Leibniz ile doğrudan bir bağlantısı yok elbette. Lakin bunun üretildiği kasabada Leibniz bir süre yaşamış. Her neyse siz de Alman. Bu hayal bile olamayacak düşlerden uşağın odaya girmesiyle gerçek hayata döndü Dayfimiç. Hızlıca yüzünü yıkayıp kuruladıktan sonra uşağını gönderdi ve rahatsız edilmemesini emretti. Biliniyi kremaya batırıp büyük bir ısırık aldı. Çiğnerken kahvesinden aldığı küçük yudumlarla damağını ıslattı. Zihni hala gördüğü rüyadaydı. Unutmamak için en başından sonuna kadar gördüklerini tekrar zihninde kendine anlatıyor, hiçbir ayrıntıyı kaçırmak istemiyordu. Birden bütün bunları bir yere yazmak fikri geldi aklına. Tabii ya, neden yazmıyorum ki? Diyerek yerinden kalktı ve çalışma masasına oturdu. Kahvesini kenara koydu. Çekmecesinden bir kağıt çıkarıp eline kalemi aldı.
Vasilyeviç keyifle tıkınırken göz ucuyla Ivat Semyonovna'ya bakıyordum. Aslında sadece onunla ilgileniyordum ve masada olan bitenden neredeyse habersizdim. Dayfimiç kalemi bir süreliğine bıraktı. Yazdığı bir iki cümlede bile aslında rüyasını değil, bu rüyadan aklında kalanları kendi isteğince değiştirerek anlattığını fark etti. Açıkça çarpıtıyordu onları. Sonra birden tüm bunların zaten rüya olduğunu, gerçeği kendisinden başkasının bilmediğini, istediği gibi yazabileceğini düşündü. Gerçeği derken de gülümsemesine engel olamadı. Gerindi, uzanıp tekrar kalemi eline aldı ve yazmaya başladı. Konuşmalarından duyabildiğim kadarıyla Marinka, Bormanya Edebiyat Günlükleri dergisinde çıkan son şiirinden bahsediyordu. Ivat Semyonovna'nın şiiri ona da okumasını isteyen ısrarlarını işitti. Sonra birden Ivat Semyonovna masadaki herkesi susturdu ve Marinka'dan şiiri okumasını rica etti. Marinka önce çekindi. Bizimle birlikte diğer masadakiler de ona odaklanmıştı. İçinden bir iki dizeyi sessizce tekrarladıktan sonra Naftalin adını verdiği şiiri okumaya başladı.
Kapı altlarından sızıyor öldürmeye hazır Eylül. Hazırlan kendini anaç halim. Kışlıkları çıkart. Naftalin koksun ev. Kış güzden önce gelebilir.
Bittiğinde bizimle birlikte neredeyse tüm vagon onu alkışlıyordu. Yerinden kalkıp masamıza kadar gelen hanımlar ve beyler onu tebrik ediyor, bir şiir daha okumasını ısrarla rica ediyorlardı. Marinka çantasından bir defter çıkardı ve sayfalarını karıştırarak aradığı bir şiiri buldu. Defteri Ivat Semyonovna'ya uzattı ve sıra sizde dedi. Ivat Semyonovna önce biraz tedirgin oldu ancak şampanyanın da vermiş olduğu rahatlığa yaslanarak şiiri okumaya başladı.
Hayata eklendiğim yerdeyim. Buraya kalbimin haritasını çıkarıp geldim. Yine de dip şurası. Hevesin bittiği yerde güz gelecek. Ne kadar onunla olsam o kadar kısalacak boyu aşkın.
Ben tamamen Ivat Semyonovna'ya odaklanmış, etraftaki hiçbir sesi duymuyordum. Adeta onun bana olan ya da olduğunu sandığım duygularının özeti gibiydi dizeler. Vodkamı doldurdum, bir dikişte içtim ve yeni bir sigara yaktım. Son bölümü mırıldanmaya başladım. Ne kadar onunla olsan, o kadar kısalacak boyu aşkın. Masaları bir gösteri sahnesine dönmüştü. Etraflarını saran onlarca insan Marinka'ya iltifat ediyor, ona bir şeyler ikram etmek istiyorlardı. Yanakları al al olan Marinka kibarca hepsini geri çevirdi. Yerlerine dönmelerini rica etti. Ancak coşan kalabalık bir şiir daha okunmadan yerinden kıpırdamayacağını söylüyordu. Marinka son bir şiir daha okuyacağını ama sonrasında herkesin kendi masasına dönmesi konusunda söz aldı.
Tüm bunlar olurken Vasilyeviç'in sessiz, hareketsiz ve hayranlıkla Marinka'yı izlediğini fark ettim. Hazret tabaktaki pötibörlere bile elini sürmüyordu. Göz kenarlarında minik yaşlar biriktiğini, kırptığı anda yanaklarına doğru süzüleceğini kendisi de bildiğinden gözünü kırpmadan bakıyordu. Marinka kadehinden büyük bir yudum aldı. Yutkundu ve tutkulu bir biçimde şiirini ezberden okumaya başladı. Vasilyeviç ile göz göze gelmişler, ne biri ne de diğeri kaçırmıştı bakışlarını. İki cam küre birbirlerine vurarak adeta dayanıklılıklarını tecrübe ediyorlardı.
Dünyanın geniş avlusunda gördüm aşk yarımı, ölümsüz yarımı. İşte soyunuyorum sana. Bir kadının soyunurken çıkarttığı sesi duy. Rüzgar otları diz çöktürüyor. Rüzgar elledikçe en koyu yeşilini açıyor otlar. Ah, odalara sığmaz kadınların çıplaklığı. Rüzgardandır kadınlar, savururlar savrulurken.
Dayfimiç kalemi bir kenara bıraktı. Kahvesinden büyük bir yudum alıp iskemlesine yaslandı. Gözlerinin daldığı boşlukta bir hayali gerçekleştirmek isteyen insanın dikkati vardı. Yazdıklarına tekrar göz attı. Tüm bunlar kendini kandırdığı tatlı bir hileymiş de şimdi akıllanmış gibi gülüp geçmek istedi. Hatta kağıtları buruşturup çöpe atmasına ramak kalmıştı. Kapının vurulmasıyla birlikte içine düştüğü sarmaldan aniden çıktı. Vladivostok Düşlerken. Deneysel Rus romanı. Bu romanda adı geçen kişi ve kurumların gerçek hayatla ilgisi yoktur. Tamamen hayal ürünüdür. Bölüm seksen altı. Kış güzden önce gelebilir. Yazan Tayfun Topraktepe. Okuyan Devrim Açıkalın. Katkılarından dolayı Özden Çil'e teşekkür ederiz.